Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 DERECE ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusu yani eğitimi 23 DERECE ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşuyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla 23 DERECE ekranlarında eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini 23 DERECE ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Profesör Doktor Nuray Senemoğlu. Değerli meslek büyüğüm Sayın Senemoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin Bey, nasılsınız?
Gayet iyiyim değerli hocam. Sizi görünce tabii ki her zamanki gibi daha iyi oluyorum. Böyle yüksek enerjide parlayıp açıyorum.
Sağ olunuz, var olunuz. <chuckles>
Devamı da böyle aşağıya doğru iniyor mu olsun. Hocam geçen haftaki manşetimiz çok ses getirdi.
Buyurun.
ÇEDES projesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yıkılmasına yol açar mı? Osmanlı'nın son döneminden hareketle detaylı konuşmuştuk. ÇEDES projesi konuşmaya çalışmıştık.
Evet.
İlk 4 maddeyi özetlemiştik. Tam böyle işte manevi danışman kimdir vesaire, bu kurulda kimler vardır'a gelecektik ama uygun görürseniz şu an bizi izleyen yüz binlerce 23 DERECE izleyicisi için geçen hafta ne konuşmuştuk? Bir genel özetini, bir genel tekrarını verip öyle geçelim uygun görürseniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz, var olunuz. Tam da bugün de anayasamıza laiklik ilkesinin konmasının 87. yıl dönümü.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi 1924 Anayasasına 1937 yılında laiklik ilkesi konmuş ve aslında Türkiye Cumhuriyetimizin bekasını sağlayacak önemli bir ilke olarak bugünlere gelmiştik.
Hı hı hı.
Evet, bu ÇEDES projemizin projesinin, mizin demeyeyim, <chuckles> projesinin <chuckles> aslında ÇEDES projesi adında çok hani güzel bir isim. Çevremize duyarlı olalım, efendim değerlerimizi koruyalım. Amacı şöyle bir tekrar hatırlatmak istiyorum. Aynen okumak istiyorum gene protokolden.
Lütfen, lütfen.
Herhangi bir kayma olmasın diye. Çünkü bu amacı kazandırmak için acaba Milli Eğitim Bakanlığı kendi öğretmenleri ve kendi donanımının dışında Diyanet İşleri Başkanlığı'na neden ihtiyaç duyduğu, onu sorgulamamız lazım.
Hı hı.
Öğrencilerimizin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerimizi benimseyen, koruyan ve geliştiren fertler olmalarına diyor. Ayrıca çağın ve geleceğin becerileriyle donanmış bu donanımı insanlık hayrına sarf edebilen, bilime sevdalı, kültüre meraklı ve duyarlı, milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerimizi kendi yaşantılarında inşa etmiş, aklı selim, kalbi selim, zevki selim sahibi, bedensel ve sosyal bakımdan dengeli bireyler olarak yetiştirilmesine katkı sağlamaktır. Aslında Dünya Sağlık Örgütü sağlığı da tam şu şekilde tanımlıyor. Sadece bedensel ve sosyal sağlık değil, ruhsal sağlık da gerekli bildiğiniz gibi tam sağlık için.
Hı hı. Evet.
Acaba bu kadar manevi değerlerden söz etmişken neden bedensel ve sosyal bakımdan dengeli bireyler yetiştirilmesine demekteler de ruhsal bakımdan da dengeli bireyler yetiştirilmesi? Bütün bunlar aslında 1739 sayılı yasanın, geçen hafta da söz etmiştim, temel <clears throat> ilkeleri, temel amaçları arasında yer almakta ve bunlar, bu özellikler daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerçekleştirmesi gereken, öğrencilerimize kazandırması gereken hedefler, genel hedeflerimiz bizim bunlar, genel amaçlar olarak geçer.
Hı hı.
Dolayısıyla acaba Milli Eğitim Bakanlığımızın öğretmenleri, alanları, mekanları, eğitim ortamları, öğrencilerimizin milli, ahlaki, insani, <laughs> manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan, geliştiren fertler olmalarını sağlayacak nitelikte, yeterlikte değil mi? Hemen buradan şuna baktım geçen hafta. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesiyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesine. Milli Eğitim Bakanlığı
Ne gördünüz hocam? Baktığınızda ne gördünüz?
elbette hep bu tartışılıyor ya, Diyanet İşleri Başkanlığı, Bakanlığı dedim. Dilim sürçtü ama <laughs> Allah
Nuray Hocam şöyle bir soru sorayım mı? Bence böyle bir manşeti alalım, çok ilgi çeker.
<laughs>
Ya şöyle ilgi çeker. Tabii ki siz klasik ve çok nitelikli bilgiler veriyorsunuz. Arkadaşlar siz de duyuyorsanız, ben de şu an hocam söyleyince tırnak içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlansın ünlem, tırnağı kapatalım. Böylelikle de noktayı da koymuş oluruz. Yani bütçe daha fazla. Yani kıyasladığınızda.
Evet. <laughs> Hatta 3 bakanlığın bütçesinden daha fazla.
Alanlar daha fazla.
En azından dikkat çeker. Böylesine değerli bir hocamızın açıklamaları da daha fazla dinlenmiş olur. Çünkü maalesef bir başkanlık Türkiye'nin en önemli kurumundan, en önemli bakanlığından daha fazla bütçeye sahipse zaten resmi olarak bağlansan olur, bağlanmasan olur ve dediğiniz gibi bu ÇEDES projelerinde vesaire aslında ana yürütücü Diyanet İşleri Başkanlığı. Yani kağıt öyle olmasa dahi doğru.
Evet. Her ne kadar Milli Eğitim Bakanlığı görünüyor ise de aslında protokol içinde de son derece tutarsızlıklar var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün genel müdürlükleri sayılmış. Geçen hafta da söz etmiştim. Ama koordinasyon kurulunda kimler var? Şimdi kapsamda işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın Din Öğretimi Genel Müdürlüğü başta sayılmış. Halk HBY ne demişlerdi? Pardon. Öğretim Genel Müdürlüğü, Hayat Boyu Öğretim Genel Müdürlüğü, Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü, efendim başka Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, Orta Öğretim Genel Müdürlüğü, OGM ne bağlı okullar, eğitim merkezleri, halk eğitim merkezleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne ve Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı ÇEDES uygulama mekanları işbirliğinde gerçekleştirilen demekte.
Hı hı. Hı hı.
Çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum. Ben bakıyorum yarın da Miraç Kandili galiba.
Evet.
Kandillerde de mevlid dinlemeyi severim aslında. Dua etmeyi de severim söylemesi. Aslında bunları paylaşmak istemem. Ama paylaşmak durumunda bırakıyorlar bu insanlar bizleri. Ama bakıyorum senelerdir bu ülkenin kurtarıcısı ve kurucusu Atatürk ve silah arkadaşlarını ve bu ülkeyi kurarkenki mesai arkadaşlarının ruhlarına artık mevlid kandillerinde dua edilmediği çok dikkatimi çekiyor.
Nuray Hocam üstelik
Nasıl oluyor da milli değerlerine sahip çıkıyor o zaman? Sahip çıkacaksa bu Diyanet İşleri.
Nuray Hocam Diyanet İşleri Bakanlığı, ben de artık aslında arkadaşlar alttan güzel yazmışlar. Bir espri yakaladık. Milli Eğitim Bakanlığı Diyanet tırnak içerisinde Diyanet İşleri Bakanlığı'na bağlanmalıdır. Aslında Mustafa Kemal Atatürk Diyanet İşleri Bakanlığı'nı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı bizzat kurdurtan kişi.
Başkanlığı'nı kesinlikle öyle.
Yani kurdurtan kişi, yani sadece ülkenin kurucusu değil, yani bu bakanlığın, bu başkanlığın da kurucusu Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Kurucusu kesinlikle.
Biz gene bakanlık demeyelim evlatçım, başkanlık diyelim.
Tırnak içerisinde veririz hocam biz onu.
<laughs>
Biz onu tırnak içerisinde veririz. Onun gereken şeyi veririz.
Evet, tamam.
Kandili de kutlamış olalım vesileyle.
Dolayısıyla bu insanlar milli değerlere nasıl sahip çıkmalarını sağlayacaklar çocuklarımızın? Milli bayramlarımıza önem vermezlerse elbette ki hem dini bayramlarımız çok değerli, hem milli bayramlarımız çok değerli ve bir ülkenin, bir ulusun geleceğinin teminatı aslında birliğimizin oluşmasının yegane aslında teminatları.
Tabii.
Çocuklarımıza bu özellikleri kazandırmak, milli özellikleri kazandırmak, bunlar nasıl olur? Öyle Kur'an kursu öğretmenleriyle, kusura bakmasın Kur'an kursu öğretmenlerimiz, imamlarımız, imamelerimiz, hafızlarımız, hafizelerimiz, elbette onların kendi alanlarında yaptıkları görevler çok değerli ama herkes kendi alanında görevi yapmalı ve başka kulvarlara girmemeliler. Girdikleri takdirde çok hata yaparlar. Neden hata yaparlar? Şimdi yukarıda saydık ya
Evet, evet.
kapsamda. Ama burada mesela altında kısaltmalar ve tanımlar diyor ve ÇEDES projesi uygulama mekanları. Geçen hafta da dikkat çekmiştim. Diyanet İşleri <laughs> Başkanlığı'na bağlı Gençlik Merkezi, Okuma Salonu, Genç Ofis, Cami ve Diyanet İşleri Başkanlığı Gençlik Çalışmaları Yönergesi kapsamında faaliyet gösteren mekanlar diyor. Ve arkasından da Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Gençlik Merkezi, Spor Tesisi, Genç Ofis ve Kitap Kafe. Geçen hafta bizi dinlememiş olan arkadaşlarımız, izleyicilerimiz için de tekrar etmiş olayım. Burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın yukarıda sayılan hiçbir genel müdürlüğünün, hiçbir okulun mekanı da sayılmıyor. İlerideki aslında okumalarımda da ne görüyorum? Halk eğitim merkezlerindeki sorunları da giderme işini Diyanet İşleri'ne vermişler yani. Olacak şey değil bu. Herhalde Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi hiç yeterli değil. Diyanet İşleri'nden oralara takviye rica ediyor. ÇEDES Koordinasyon Kurulu'nu geçen hafta söylemiştim ama bu hafta da tekrar etmek istiyorum.
Evet, evet.
Özellikle yani daha çok Diyanet İşleri Başkanlığı'yla işte Gençlik Spor Bakanlığı'nı da devreye katarak neler yapıldığıyla ilgili. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Din Öğretimi Genel Müdürlüğü.
Koordinasyon Kurulu. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nde Daire Başkanları Başkanlığı'nda en az birer kişiden oluşan ortak kurul. Yani her bir başkan mı, daire başkanı mı başkan olacak? Ben onu da anlamadım. Yani protokol da tutarsızlıklarla dolu bir protokol. Kusura bakmasınlar bu protokolü hazırlayanlar. Bir başkan olur, diğerleri de kurulun üyesi olur. Bütün daire başkanları başkanlığında en az birer kişiden oluşan ortak kurul, il ve ilçe düzeyinde de Milli Eğitim Müdürü ve Müftüsü Başkanlığında il ilçe müdür yardımcısı, müftü yardımcısı, şube müdürü, il ilçe koordinatörleri. Bu koordinatörler de temsilci öğretmen, onları da okul müdürleri atıyor, müdürler öneriyor.
Hocam temsilci öğretmen Değerler Kulübü'nün öğretmeni mi?
Efendim, temsilci öğretmen de Değerler Kulübü'nü yöneten öğretmen. O yöneten öğretmeni müdür atıyor, okulun müdürü. Şimdi okulun müdürü <laughs> aslında ihale etmiş işleri, daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı ihale etmiş işleri Diyanet İşleri Başkanlığı'na ve bir miktarda Gençlik Spor Bakanlığı'na.
Ama maalesef
Nasıl? Kulübün ne demiştiniz? Rehber öğretmen. Rehber öğretmen, kulübün rehber öğretmeni.
Evet.
Kulüp nasıl oluşturuluyor? Kulüpte okuldaki efendim gönüllü çocuklardan, öğrencilerden öğretmen seçecek gene. 30'ar kişilik gruplar.
Hocam burada önemli bir nokta var. Burada bir manevi danışman var. Bu tartışılan bir konu. Siz bir eğitim bilimcisiniz. Şimdi ben daha önceden Türk PDR Derneği Başkanı'nı da burada misafir ettim. Onlarla da bu konuyu detaylı konuştuk.
Heh.
Bizim toplumumuzda bu cezaevlerinde de böyle, ıslah evlerinde de böyle manevi danışmanlık denince akla sanki dini danışmanlık gibi bir şey geliyor.
Hı hı.
Oysa ki PDR'ciler diyorlar ki hocam manevi danışmanlık bizim ruh sağlığımızla ilgili bir şeydir ve bunu psikologlar, psikiyatristler, psikolojik danışma ve rehber öğretmenler verir.
Kesinlikle öyle.
Hatta psikiyatrist ve psikologlar bunun bir nevi bir psikoterapi olduğunu söylüyorlar. Onlara kalırsa yani psikologlar, PDR'ciler ve psikiyatristler bile bu alanın uzmanı olmasına rağmen kendi içlerinde çatışmalıyken bu manevi danışmanlığı okullarda sanki böyle din kültürü öğretmenleri vermeli, imamlar, hocalar, maneviyat deyince böyle dini yön algılanıyor sadece.
Kesinlikle.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi burada manevi danışmanı tanımlamışlar. O tanımı aynen söylemek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Diyanet Gençlik Merkezleri, okuma salonu, Genç ofis ve camilerde manevi danışmanlık ve rehberlik hizmeti yapan vaiz, vaize, din hizmetleri uzmanı, Kur'an kursu öğreticisi ve din görevlisi. Şimdi bunların çocukların gelişim ve öğrenme özellikleriyle ilgili bir formasyonu var mı? Yok. Hiçbirisinin yok. Bunlar sadece din bilgisi eğitimi almış, din bilimleri alanında en fazlası İlahiyat Fakültesi mezunu insanlar, İlahiyat Fakültesi mezunu olmayan bir sürü de kişi var. Çünkü eğiticiyi nasıl tanımlamışlar? Yukarıda halk eğitim merkezlerinde usta öğretici, geçen hafta da söylemiştim, usta öğretici niteliği taşıyan herkes eğitici. Burada da manevi danışman da aynı şekilde. Mesela vaizler, vaizeler, efendim din hizmetleri uzmanları, Kur'an kursu öğreticisi, din görevlisi. Din görevlilerin çoğu İmam Hatip Lisesi mezunu. Bazıları İmam Hatip Lisesi mezunu bile değil. Evet.
Hocam ben çok somut bir örnek vereyim mi size sahadan? Bu iş yani bu ÇEDES projesinin ötesinde sürekli sahada olan birisi olarak söyleyeyim.
Buyurunuz.
Bu şuraya kadar gidiyor bazı yerlerde. Örneğin okullardaki bu ÇEDES projesinden bağımsız söylüyorum. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenleri rehber öğretmenlerin odasına gidip kendilerine bir masa ya da oda vermesi gerektiğini, kendilerinin, şimdi şu ayrı bir şey. Elbette ki bir insanın inançları varsa din kültürü öğretmeni onun manevi yanını besleyebilir. Ama arkadaşlar tırnak içerisinde söylüyorum, manevi danışmanlık PDR'de terminolojik bir kavram. Manevi <laughs> danışmanlık bütün ruh sağlığını besleyen bir kavram. Yani bu okulda psikolojik danışman ve rehberlerle din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenlerinin de çatışmasına yol açıyor. Bu ÇEDES'in dışında bir şeyden bahsediyorum. Hocam peki son 8 dakika şunu merak ediyorum ben.
Evet.
Asıl sizin gibi bir...
Ben aslında şeye gelemedim gene, asıl konumuza gelemedim. Maalesef bu şeyleri okumaktan. Bir de gönüllü rehber öğrenciyi de okumam lazım. Bu çok önemli.
Tamam.
Diyanet İşleri...
Hocam onu okuyun, şu sorumu sorayım, onunla tamamlayın siz.
Tamam.
Ben asıl sizin bir eğitim bilimci olarak çocukların gelişim ve öğrenme özellikleri açısından bu projeyi genel bir değerlendirmenizi istiyorum. Ondan sonra onunla bitireceğim. Siz nasıl uygun görürseniz.
Teşekkür ederim. Tamam. Yani bu gönüllü rehber öğrenci de kim? Diyanet İşleri Başkanlığı Diyanet Gençlik Yönergesi kapsamında Diyanet Gençlik Çalışmalarına isteyerek katılan üniversiteli ve liseli öğrenciler. Şimdi bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Gençlik Yönergesi kapsamında seçtiği bazı liseli öğrenciler ve üniversiteli öğrenciler var. Bu seçim ölçütleri ne? Orada yönergesi kapsamında diyor da Yani bu ne kadar bilimsel temellere dayalı. Bu ÇEDES projesi güya bilimsel temellere dayalı olduğunu söylüyor. Ama yapılan işlerin hiçbirisi bilimsel temele dayalı değil. Manevi danışmanlık tanımından tutun da diğer bütün aslında görevlilere ve mekanlara kadar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Geçen hafta bu şeyden sonra, programdan sonra bir de tarikatlar da STK oldu ya Milli Eğitim Bakanımıza göre. Bizim merkez kampüse gitmiştim, Hacettepe Üniversitesi'nin Sıhhiye'deki merkez kampüsüne. Şöyle rektörlüğe kadar gidinceye kadar bir sürü cami var. Merkez kampüste cami olsun elbette ama yani bu çok eski yıllardan itibaren yapılmış camiler. Aslında hani Osmanlı'nın da çöküşünü hazırlayan bu şeyler, parçalanmalar, bölünmeler. Hiçbir tarikat bir diğerinin camisine gitmediği için her bir tarikat kendisine küçük camiler inşa etmiş ve tarikatın üyeleri o camilere kendilerinin tarikatının camisine gitmiş. Yani bu manevi danışmanlıktı, bilmem neydi, ÇEDES projesiydi derken bölünmeye, parçalanmaya doğru götürmesinden endişe duyarım bir. Bu rehber öğrenciler kimlerdir? Allah korusun, yani çocuklara emanet ettikleri, yani yakın zamanda aslında birçok olay yaşadık biz ülkemizde, değil mi?
Hocam Antalya'da yaşadık ya bir üniversite.
Çocuklarımız yurtlarında yandı.
Tabii tabii. Üniversiteli bir genç Antalya.
Çocuklarımız tarikat yurtlarında ya da işte her neyse tacize uğradı. Çocuklarımız aslında gene bir tarikatın şeyhi kendi 6 yaşındaki çocuğunu müridiyle evlendirdi. Yani sonuçta bu rehber, gönüllü rehber öğrenciler, manevi danışmanlar tamamen aslında bilimsel temellere dayalı olmaksızın uydurulmuş, uydurulmuş diyeceğim, kusura bakmayınız, görevlendirilmiş kişiler. Ve çocuklarımızı bunlara nasıl emanet edeceğiz? Çocuklarımızın gelişim ve öğrenme özelliklerine ne kadar hakimler bu insanlar? Hakim olsalar zaten böyle bir projeyle gündeme gelmezler. Bir yakınım Kur'an kursu öğretmeni idi. İlahiyat Fakültesi mezunu bir genç kız. Dolayısıyla Hani Kur'an kursu öğretmeni. Ama onu görevlendirmişler okul öncesi eğitim öğretmeni olsun diye. Okul öncesi eğitimle ilgili hiçbir formasyonu yok. Bir. İkincisi, okul öncesi eğitimde dini eğitimi nasıl yapacaksınız? Çocuklar işlem öncesi dönemde, hayalle gerçeği birbirinden ayırt edemedikleri dönemde, sembolik işlemlerle işlem yaptıkları dönemde, siz eğer onlara cennetten, cehennemden ve benzeri şeylerden bahsederseniz çocukların ruh sağlığını bozarsınız. Ruh sağlığında önemli zedelenmeler meydana getirirsiniz. Kişiliklerinde, kişilik yapılarında önemli zedelenmeler meydana getirebilirsiniz. Hatta şöyle örnekler dinledim mesela.
Nedir hocam?
Bir kişi çocuklara cennetin ne kadar güzel olduğundan söz ediyor. Ölünce oraya gideceğiz. Ben bir an önce ölmek istiyorum diyor çocuk. <chuckles>
Tabii o yaştaki çocuk somut düşünemediği için doğrudan ölmek istiyor. Doğru söylüyorsun.
Evet, işlem yapamıyor beyni aslında. İşlem öncesi dönemde ve somut işlemler döneminde bile aslında ne yapıyor? Kendi kendine ceza vermeye kalkabilir. Yani somut işlemler dönemi dediğimde ilkokul döneminde. Çocuklar anca dinle ilgili öğretiyi soyut işlemler dönemine geçtikten sonra algılayabilirler. Eğer değer kazandırmaksa değerleri 0 yaştan itibaren şöyle kazandırırız. Biz yetişkinler model olarak evvelki haftalarda yetişkinlerin ne kadar hani olumsuz modeller olduğuyla ilgili bir genç
Hı hı. Hı hı. Video yayınlamış.
çocuğumuz bize ders verdi. Dolayısıyla o çocuğumuzun söylediği gibi aslında yetişkin modeller ne kadar dürüst olursa, ne kadar ahlaklı olursa, ne kadar birbirine saygı duyarsa, ne kadar adaletli olursa, ne kadar liyakata önem verirse, ne kadar çevresindeki insanları koruyup kollarsa, empati duyabilirse, ne kadar adaletliyi söyledik sanıyorum, ne kadar nitelikli vatandaş olursak çocuklar anca bu özellikleri böyle kazanırlar. Yoksa öyle yok ÇEDES programıydı, yok bilmem neydi. Kendi görevlerimizi Milli Eğitim Bakanlığı olarak kendi görevlerimizi başka yerlere ihale ederek kazandıramayız. Tam da tersine aslında çocukları dinden soğuturuz. Yani daha çok hani çocukların özellikle ruh sağlığını zedeler dedim. Mesela çocuk diyelim ki herhangi bir şekilde Bir hata işledi. O hata işlemesinin sonucunda kendini cezalandırmaya da kalkabilir. Yani dediğim gibi hayalle gerçeği ayırt edemeyen çocuğu nasıl çizgi filmlerde, nasıl işte masal, okul öncesi dönemdeki çocuklara masal da okumamalıyız. Çünkü masal kahramanları soyut, cadılardır ve benzeri şeylerdir. Çocuk bunlardan çok olumsuz etkilenir. Çünkü onları gerçek zanneder. Şimdi din öğretmenlerinin öğretilerinde de bu tür şeyler olacaktır. Dolayısıyla çocuk aslında korkularla, bilimsel temellerle hiç uyuşmayan, bağdaşmayan bir şekilde yetişir ki o da bizim geleceğimizi heba eder. Kadroları bu tür kişilere vermek, kaynakları bu tür kişilere ayırmak yerine nitelikli olarak yetişmiş öğretmenlerimizin sayısını artıralım, kadrolarımızı onlara verelim ve Milli Eğitim Bakanlığı kendi görevlerini başkalarına ihale etmesin ama yerine göre din adamlarından da yararlanabilir. Mesela okul öncesi eğitim kurumunda meslekleri tanıtıyordur. İşte bir hafta pilot gelir, bir hafta doktor gelir, bir hafta din görevlisi gelir. Ama din görevlisi geldiği yerde imam olunca haham da gelecek, öbür taraftan vicar da yani papaz da gelecek. Yani onun için din ve devlet işlerini ayırmıştır. Ama Atatürk sadece bununla din ve devlet işlerini ayırmak olarak belirlememiştir laikliği.
Evet.
Şurada hemen Atatürk'ün cümlesiyle bitirelim istersen.
Lütfen, lütfen değerli hocam.
Laiklik yalnız din ve dünya işlerinin ayrılması demek değildir. Bütün yurttaşların vicdan, ibadet ve din hürriyeti demektir. Bu tanımda çok güzel bir tanım. Gerisi aslında <laughs> başka söze gerek yok atamızın.
Bunu da bitirmiş olalım. Laiklik ilkesinin anayasaya girişini yıl dönümünde uygun görürseniz.
Burada bitirelim ama çocuklarımızı heba etmeyelim. Okul öncesi dönemde de ilkokulda da hani ahlak gelişimini Piaget'e göre baktığımız zaman, Kohlberg'e göre de baktığımız zaman 6 yaşından sonra başlatırlar.
Çocuk burada işlem öncesi dönemde, yani okul öncesi eğitim döneminde yalan söylemek nedir bilmez, hırsızlık nedir bilmez. Çünkü mülkiyet duygusu gelişmemiştir. Ama uydurur bazı öyküler anlatır. Eğer siz ona yalan söylüyorsun derseniz yetişkinler olarak çocuğu yalancılıkla itham etmiş, etiketlemiş olursunuz ve yalancı bir çocuk yaparsınız. Dolayısıyla çocuklarımızın bedensel sağlığı, sosyal sağlığı, ruhsal sağlığı tam olarak yetiştirmek istiyorsak, tam sağlıklı bireyler olarak yetişmelerini istiyorsak çocuklarımızın üstünden efendim ellerini çekmesini rica ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı dışındakilerin. Elbette onlardan da yararlanacağız. Yerine göre Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın mekanlarından da yararlanırız. Liderlerinden de yararlanırız. Kamplara da izcilik kamplarını da Milli Eğitim Bakanlığı götürmeli zaten. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın izcilik kampına götürme fonksiyonu var mıdır yani? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görev tanımına da baktım.
Hı hı.
Din işleriyle ilgilenmesi lazım.
Evet. Peki hocam.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili 23 DERECE izleyicileri, bizi şu an yüz binlerce kişi izliyor. Evet, Nuray hocamıza doyamıyoruz. O yüzden biraz uzattık. Çok önemli bir konuydu. Evet, son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecrası 23 DERECE ekranlarındaydık. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Profesör Doktor Nuray Senemoğlu ile ÇEDES projesini konuşmaya devam ettik. İlginç de bir manşete çektik aslında. Tırnak içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı, tırnak içerisinde Diyanet İşleri Bakanlığı'na tırnak kapatıyoruz.
Dilim sürçünce.
Ama bir doğruya işaret etti. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek 23 DERECE ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz.
<chuckles>
Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.